Kolay gelsin. Dimyat'a gitmek istiyorum. Söylediler ki siz götürebilir misiniz?
Sen bu sureti hiçbir zaman unutmadım.
Ben bilmeden, istemeden oldu her şey.
Sen öldürdün. Sen öldürdün oğlumu.
Ben bilmiyordum, yemin ederim. Babamı öldürenin o olduğunu düşündüğüm için ben yemin ederim bilmiyordum.
Kim yaptı bunu? Kim akıttı babamın kanını?
Bunu kaçarken yakaladık efendim.
Gördüm, buydu. Kontumuza saldıran hain buydu.
Hain!
Müslüman! Öldürün! Alın canını, acımayın!
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Nasıl yaptın bunu? Nasıl? Babam, siz sürgün edilmeyin diye, dininizi değiştirmek zorunda kalmayın diye, Kudüs kralının dahi karşısına almışken.
Andolsun ki bir günahım yok Balian.
Bu muydu yaptıklarının mükafatı?
Yemin ederim ben yapmadım.
Gördüm diyorum, yalan söylüyor. Hain, o öldürdü.
Yazık. Seni dostum sanmıştım. Bunu sana vermekle ne büyük bir hata etmişim.
Yaptığınızdan pişman olacaksınız. Ama iş işten geçmiş olacak.
Bırakın. Bırakın dedim size!
Kaçmaya başla. Çünkü senin gibi bir hain ancak senin babama yaptığın gibi sırtından hançerlenerek ölmeyi hak eder.
Hayır, kaçmayacağım. Çünkü ben hiçbir şey yapmadım.
Sana koş dedim! Koş dedim sana! Kaç!
Masumdu o. Hiçbir günahı yoktu.
Bilmiyordum. Öğrendiğimde de her şey için çok geçti.
Baban onları dinlemeyip bizim hakkımızı müdafaa ettiği için tapınakçılar öldürdü onu. Bizler asla babana ihanet etmedik.
Bunları öğrendiğimde çok geçti. Ben her gece, her gece Salih'in yüzüyle uyudum. Her gece Tanrı'ya yalvardım. O hançer elimden düşsün diye. Ama düşmedi. Çok geç olsa da, Salih'i geri getirmeyecek de olsa, ben af diliyorum sizden. Şayet beni affederseniz belki Salih'in yüzü çekilir uykularımdan. Belki bu günahın yükü biraz olsun hafifler omuzlarımdan.
Kardeşimin katilini fazla konuşturmadın mı baba?
Ne yaptın sen?
Kardeşime ne yaptıysa onu.